Lazer epilasyon istenmeyen tüylerden kalıcı olarak kurtulmak isteyenler için en popüler yöntemlerden biri haline geldi. Ancak her bireyde aynı sonuçları vermeyen bu yöntemin başarısı çeşitli faktörlere bağlı olarak değişebiliyor. Peki lazer epilasyonda başarıyı etkileyen faktörler nelerdir?
Başarılı ve etkili bir lazer epilasyon istiyor isek mutlaka bir düzenden bahsetmemiz gerekiyor. Hem merkezin çok profesyonel ve etkili lazer sistemlerini kullanması, hem kullanıcının çok iyi olması çok önemli. Ama bunun yanında kişilerin de düzenli gelmesi önemli. Ara vermeden düzenli bir şekilde lazer epilasyon seanslarını yaptırdıklarında etkili sonuçları göreceklerdir. Burada önemli olan şeylerden birisi istenmeyen tüylerin yok edilmesinde lazer sistemlerinin tek olmadığı, ya bunların kombin ya da değişik lazer sistemlerinin kullanılabilmesi. Kişinin cilt yapısı, kıl yapısı bazen cihaz sistemlerini değiştirebilmektedir. Biz eğer bu cihaz sistemini uygun olacak şekilde kişiye özel seçer isek o zaman daha etkili ve kalıcı bir lazer epilasyondan bahsederiz. Bu lazer epilasyonların belli aralıklarda ve belli dozlarda yapılması çok önemlidir. Kişi lazer epilasyon merkezine geldiğinde bir hazırlık söz konusu. Burada önce kişinin geçmişi, kullandığı ilaçlar, hastalıkları, bazı rahatsızlıkları mutlaka bunları belirten bir form imzalayıp problemlerini anlatması gerekmektedir. Buradaki profesyonel kullanıcılar kişinin bu sorunlarını göz önüne alarak bir lazer epilasyon seans planı yapacaklardır. Lazer epilasyon seansları 5-6'dan başlayıp belki 10 seansa kadar uzayabilir. Lazer epilasyona başlayan kişinin aslında bunu bilmesi gerekiyor. Lazer epilasyon için merkeze gelen kişi profesyonel uygulayıcılar tarafından önce incelenmektedir ve bununla ilgili hangi dalga boyunda hangi lazeri kullanalım kısmına karar vermektedir. Etkili lazer epilasyon yapan sistemler 755 Alexandrite, 810 diyot lazerler ve 1064 endiyak lazerler. Çok yoğun bir şekilde birçok merkezde kullanılmaktadır.
Lazer epilasyon yöntemlerinde yapay zeka kullanımı daha başarılı ve kişiselleştirilmiş sonuçlar elde edilmesine yardımcı olabiliyor.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de diyot lazer sistemleri başlıkların gelişmesiyle beraber daha çok kullanılmaktadır. Başlık sistemleriyle beraber programsal olarak da yapay zekanın kullanımı artık söz konusudur. Böylece daha ince tüylerin yok edilmesi söz konusu olmaktadır. Daha ince tüy yapısına sahip kişiler acaba bende lazer sistemi görür mü ya da lazer sistemi bende etkili mi diye düşündüklerinde o zaman diyot lazer sistemleri çok rahat kullanılarak kılların kalıcı olarak ortadan kaldırılması söz konusu olmaktadır. Başarılı bir lazer epilasyondan bahsettiğimizde profesyonel bir merkez, iyi bir cihaz ve profesyonel bir uygulayıcıdan bahsetmemiz gerekiyor. Bu saydıklarıma dikkat edilirse başarılı bir epilasyondan bahsetmek mümkün olacaktır.